Ben bugün Onur'a bir sürpriz hazırladım.
Tamam.
Ama bir yazının okunması gerekiyor. Onur'u bugün padişah yapacağım. Çünkü <laughs> onu bir de o padişah halini görmek istiyorum. İşte ben de Haseki Sultan falan olacağım. Niye Haseki'yim? Levin var <laughs> biliyorsun. Şimdi kardeşim böyle bir ferman var.
Tamam. Hazır mı efendim?
Ondan sonra her şey hazır, davulla falan gelecekler. Koca tahlar falan şey yaptım. Kaç gündür uğraşıyorum kanka, bildiğin padişah kıyafeti, taht falan böyle davul falan da gelecek.
Şaka yapıyorsun. Ee,
Sana bir tane fes ayarladım çünkü böyle bir şeyi senden.
tamam.
Normalde ben Didem'le sizi de katmıştım da kardeşim durumlar biliyorsun şey olmadı.
İstediğin. Sıkıntı yok.
Eğer bu hani size mani olmayacaksa hani böyle bir şeyi okuyabilir misin davulla birlikte?
Yok okurum. Seve seve.
Şimdi bunu da şöyle düşündüm. O fermanı yazdım kanka, bir kağıda çıkarttırdım. İşte o ferman okunacak, elinde senin kıyafet olacak. İşte o fermandan da o kıyafeti giyip bizim eve gelmesini isteyeceğim.
Tamam.
Ondan sonra sen işte o kıyafeti sadece giydirip o fermanı okursan kardeşim çok iyi olur.
Tamam. Seve seve. Seve seve. Ne zaman yapacağız?
İşte az sonra sanırım şu olaylar bir şey olsun, bir durulsun.
Tamam.
Haber geldiği zaman başlayacağız. <laughs> Ay çok heyecanlıyım kanki, onu paşa halinde böyle padişah halinde görmek güzel olmaz mı?
Güzel düşünmüşsün.
Ya nelere kadar düşündüm bir görsen.
Güzel, çok güzel olur bence. Taht falan olacak mı?
Taht, ondan sonra böyle işte siniler, ondan sonra eski bardaklar, çanaklar, fesler, kahve şeylerine kadar şey yaptım yani. Ona bir padişah şeyi böyle evde bir geçsin şöyle bir padişah olsun.
Bizim onunla şey var. Bu hani hatıra olarak padişah kostümü giyiyorsun ya.
Vallahi.
Onunla ilgili ikimizin fotoğrafı var böyle. Çok da yakışıyor bakalım.
Ha, ondan sonra normalde sizi de şöyle katmıştım. Seni de vezir azım, vezirzadem mi ne bir şey diyorlar.
<laughs>
Seni vezir yapacaktım. Didem'i de bu haremde hani en yakın arkadaşı olur da bu kıyafetle gezerler ya. Öyle yapacaktım ama şu an sizin daha çok gerilmenizi istemiyorum.
Nasip. Evet. O da sizin de yok sizin canınız ya bunu başka bir güne çekmenin bir manası yok.
Başka bir güne de çekemedim.
Sizin de canınızı sıkmanın bir durumu yok. O bizim ikimizin arasında olan bir şey.
Bir de biliyorsun ona bir şey yapamıyorum uzun zamandır. Kötüydük.
Ben elimden geleni yaparım.
Aynen.
Sen ne
Ben diyor haklı haksız aramıyorum. Sadece diyor o hani şeydeki bakışı diyor, Gökhan bunu söyledikten sonra bir bakışı diyor böyle şok oldu ya diyor bilmemiş gibi. Ben diyor ona diyor şey oldum. Ben de dedim ki bu olayın buraya gel, ona dedi bir şaşırdım dedi.
Ona ne oluyormuş? Aa öyle mi?
Ben de şey dedim bak öyle düşünme. Ben de onu şöyle dedim.
Aha.
Dedim bu olayın buraya gelmesine şok olmuş olabilir. Bu şok olunabilecek bir şey olabilir dedim. Ama bir kadın açısından baktığın zaman zor.
Onca yaptığı şey takılmamış da Gökhan onu söyledikten sonra benim bakışıma mı takılmış?
Ya sadece ona değil, tam onu konuşurken onun lafı geçti o yüzden.
Vallahi Adnan'ı şu an Adnan hakkında konuştukça acayip dün aklıma geliyor ve acayip derecede sinirleniyorum. Bugün gerçekten Adnan konusunu konuşmak istemiyorum.
Tamam boş ver konuşma o zaman, daha çok gerilme.
Çünkü acayip doluyorum, hiç iyi değilim yani.
Yok o zaman daha çok gerilme, şey yapma. Hiç kendini germe.
Hala çünkü bencil şeyler kullanıyor. Hala bencil, hala bencil yaklaşımları var.
Onur'la olan konuşmada da onu anladım. Anladın mı? Hani Adnan şöyle dedi böyle dedi demedi çocuk. Ama hani söylemlerinde hani o da Adnan'ı haklı bulur. Tabii erkek olduğu için.
Mesela ben seni daha çok haklı buluyorum ama karşılıklı da haklı haksız şeyler var ama önemli olan işte haklı çıkmak değil, şu durumdan çıkmak.
Üzülme dedi, şey yapma dedi. O da bir erkek olarak öyle görünmek istemiyor. Hani ailesi işte falan dedi. Onu da anla dedi ama yani...
Sen iste, kısmetse olur. Sen yeter ki sev, kısmetse olur. Düşlerin seni bulur. Sen yeter ki sev, kısmetse olur. Kısmetse olur.